Yarın sabah yengeç görmeye gidelim mi? Olmadı bu. Yengeç görmek ister misin? Ya dur, sırası değil şimdi. Yarın yengeç... Yarın sabah yengeç görmeye gidelim mi? Ne var ne?
Seni değil, sadece yengeçleri görürüm. Kaçta? Nerede?
E Ateş sen bir şey dememişsin ki kıza. Ne dedim ben? Evet konuş dedim ama diyeceğim bir şey varsa. Oley be! Ha, yok sana demedim. Ee, gol oldu ona sevindim. Ne? Portekiz Ligi. Neyse. Aslı'ya bir şey dememişsin, boşa konuşmuşsun Ateş. Ne dedi? Aferin, iyice kızdırmışsın. Olur böyle şeyler abicim. Sen kafana takma. Konuşuruz tamam? Hadi. Yengeç vallahi her türlü çalışıyor ya. Mübarek hayvan yemin ediyorum.
Uyumadın mı sen hala?
Ee, yok. Sen ne oldu ki abi, hayırdır?
Şule ablan gitti koçum.
Nasıl gitti?
Öncekiler nasıl gittiyse o da öyle gitti.
Ama dönecek.
Öncekiler döndü mü?
Yapma ya.
Bırak lan bu ayakları. Görmüyor musun gözünde Şule'ye de yazık bakışlarını?
Sen iyi misin abi?
Yani. Şunun pili var mı sende?
Ya bırak şimdi onu.
Sana mı soracağım lan? Var mı yok mu?
O ne ki? Nereden buldun onu?
Kaset çalacağım.
iki bin on altı yılında.
Ya iki bin on altı yılında. Karışık kaset koçum. Çekilmiş kaset. Biri çekti bana. Anlamazsa.
Yıldız.
Ne?
Bir şey yok.
Şşş! Bır bır etme oğlum. Var mı yok mu pil?
Tıraş makinesinin içinde olacaktı, çıkarıp vereyim abi.
İyi hadi koş getir kalem pil. Üç A.
Gelmemişler işte.
Tamam, ne yapalım? Yoksa yok yengeç.
Ne bileyim ben ya.
Tamam olsun.
Yengeç başı mıyım ben?
Kelebek tuhaf mısın sen ya? Tamam bir şey demedim.
Sen bana gitme demedim diye kızdın ya. Aslında neye kızdın söylesene.
Bu ne saçma soru ya? Kendin söyledin işte.
Onu sormuyorum.
Mesela kızdıysan niye buradasın? Niye benim uyduruk buluşma teklifimi kabul ediyorsun?
İşte yengeçleri.
Bırak şimdi yengeci Su. Ne sorduğumu biliyordun. Gerçekten kızdığın biriyle niye vakit geçiriyorsun?
Sen ne soruyorsun bana ya? Bir açık açık söylesene.
Yani ben git deyince niye kızılıyor bana? Kal desem ne olacaktı?
Seni sevdiğimi mi anlayacaktın?
Beni sevdiğini biliyorum zaten.
Ne olacaktı yani?
Cenk'in beni aldattığını en başından beri biliyordun değil mi?
Ne alaka şimdi?
Biliyordun. Neden aptal gibi görünmeme izin verdin?
Kendin görmen lazım Su.
Seven insan sevdiğinin gözü kapanınca onun elinden tutmaz mı?
Sen gözünün kapandığının farkında değil misin?
Sevmek böyle olmaz ki. Sevmek onu korumakla olur. Onun gideceği için üzülmekle olur. Gitme demekle olur.
Sen benim sana ne kadar önem verdiğimin farkında değil misin?
Benim artık hiçbir şeye inancım kalmadı. Ya biri benim için gerçekten bir şey yapsın istiyorum. Elimden tutsun istiyorum. Cenk'i o yüzden tekrar kabul ettim. Hayallerimi önemsedi diye. Seven insan, sevdiğinin hayallerini gerçekleştirmek için her şeyi yapar.
Evet. Seven insan sevdiği için her şeyi yapar. Ama onu onun gözünün içine sokmaz.
Biri beni seviyorsa anlamamı beklememeli bu saatten sonra. Bana göstermeli.
Neyse ben gidiyorum ya.
Hayallerin gerçekleşince görüşmek üzere.